Ben SercanKA. Karanlıkta yaşayan adam. Yalnız adam yalnız. Ruhuma baksana bir deri bir kemik, sinirimden kendime hırslanıyorum. Buralara gelmek kolay olmadı, günden güne ben dert doluyom. Simsiyah odam ciğerim gibi, bir ışık yok ben zaten yanıyorum. Taşı sıksam suyu çıkardı anne, artık nedense bir işe yaramıyorum. Bıraktım herkes üstüme geldi, psikolojimi bozdu sevdiklerim. Ne kadar merhamet ettiysem o kadar dolacak amel defterim. İyilikten bana ölüm de gelse kıyamayacak bana azrailim. Ben neysem oyum siz düşünün, çift tarafım yok maskesizim. Sana rast gelirim bir gün elbet gülüm, tanıyabilirsen hakkım helaldir. Bir cehennemden çıkıp da geldim, sorsana bana ölümü nasıl yendim. Azrail'i bile dans ettiririm, cellatın olup da kestiririm. Yok benim gücüm yenemiyorum, kendimi bile ben pert ettim. Bilmiyorsunuz hiç kalmadı gücüm, yarın dünüm, bugünüm ölüm. Kaç kere düştüm sayısı belirsiz, atmıyor kalbim ona bile küstüm. Süzdüm yaşları geldim ana, ben sana layık olamadım hiç. Bırak konuşsun babam haklı, kuyumu kazanların hepsi tam bir piç. Bunların hepsi bileş kargası, yüzüme konuşmaya götünüz yok. Bana düşmanlık besleyen herkes bir gün bulacak belasını. Sanma ki gözler kan çanağı, alkol bile sürmüyorum ağzıma. Siz daha toysunuz aslanım, hadi git belanı benden bulma. Yaşadığım her şeyi kaydederim, kaybedenim bura haybedenim. Sağlam adamdır SercanKA, durduk yere bile dertlenirim. Keş dediler bana keş değilim, İstersen bro denk gelelim. Ben size bu canımı emanet ettim ama istersem geri alabilirim. Gerçek yüzünüzü gördüm lan, maskenin altında bir şeytan var. Yar diye bağrıma bastım ben onu. Anlatsana hadi nasıl kıydın lan, duysunlar. Yabancı yok, hepsi benim sevenlerim. Ama yazmazsam çıldırabilirim, estetik adamım esnetirim. Bu kalbi sen deliye çevirsen ne fark eder? Bir gün gelir gülüşlerin seni de terk eder. İşte o gün sen bugünü sakın ha sakın unutma. Unutsa da hatırlatacağım birader.